İki aylık aranın ardından çalışmalarına yeniden başlayan Meclis Genel Kurulu ilk haftasını Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun üç maddesini daha kabul ederek tamamladı. O maddelere göre öğretmenlere başarı ödülü verilebilecek, olumsuz durumlarda maaşlarından para cezası kesilebilecek. Bazı suçlardan hüküm giyenlerse meslekten ihraç edilecek.
Öğretmen ve yöneticilere başarı belgesi ve ödül verilebilecek. Olumsuz durumlarda devlet memurları kanunu disiplin hükümleri uygulanacak. Bazı suçlardan hüküm giyenler öğretmenlikten ihraç edilecek. Meclis yeni dönemin ilk mesaisini tamamladı. Tartışılan Öğretmenlik Mesleği Kanunu teklifinin üç maddesi daha kabul edildi. Genel Kurul önceki dönem tamamlayamadığı önerinin ikinci bölümüyle kapılarını açtı. Kabul edilen maddelere göre öğretmen ve yöneticiler devlet memurları kanunu kapsamında başarı belgesi, üstün başarı belgesi ve ödül alabilecek. Yaptırım konusundaysa devlet memurları kanunu disiplin hükümleri geçerli olacak. Öğrencilere ve eğitim süreçlerine ait ses veya görüntüleri mevzuat dışında paylaşanlara kınama cezası verilecek. Menfaat karşılığında özel ders veren veya özel ders için yönlendirme yapanların maaşından para cezası kesilecek. Bu uygulama öğrencilere olumsuz örnek olan davranış, hal ve hareketlerde bulunanlar için de geçerli. Bazı suçlardan hüküm giyen öğretmenlerse meslekten men edilecek. Uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti, kullanmak için madde satın almak, kabul etmek veya bulundurmak onlardan biri. Bir diğeri de müstehcenlik ve fuhuş suçlarıyla cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar. Teklif, öğretmenlere yönelik işlenen suçlarda cezaların yarı oranda artırılmasını içeriyor. Öğretmen adaylarına ise otuz bin ek göstergenin memur aylık katsayısıyla çarpımı kadar maaş verilmesi maddesi yer alıyor. Adayların mesleğe hazırlanması için Milli Eğitim Akademisi kuruluyor.